Anladın mı Bahattin?
Anladım kanka.
Ne anladın? Ne yapacak mısın? Anlat bakayım.
Hayri dedemleri Nuriye Hanımların yanına götüreceğim kanka.
Nuriye yok. Oğlum sen laftan anlamıyor musun? Nuriye teyzelere götürmeyeceksin. Babaannemle o kavgalı, sakın öyle bir şey yapma. Olay çıkacak.
Kezban nene bir kez bu yaşta düşmanım var.
Ya bırak şimdi düşmanı müşmanı. Sen benim söylediklerime odaklansana Bahattin. Dedemleri Huriye teyzelere götürüyorsun. Sonra ben sana alo dediğimde Nurettin amcalara getireceksin.
Tamam kanka.
Serkan, ya acaba hiç getirmesin mi Nurettin Beylere?
Hah.
Dedem bu. Kaşla göz arasında yine yapacağını yapar.
Asla olmaz. Yani dedemle ninem olmadan olur mu hiç?
Doğru, olmaz.
Ha. Çocuklar doğru söylüyor. Yani babam olmadan olmaz.
Arkadaşlar hiç merak etmeyin. Dedolar bende.
Bak Bahattin, dedemlerin Huriye teyzenin evine girdiklerini gözünle görmeden oradan ayrılmıyorsun, tamam mı?
Sen bana bir baksana kanka. Şu gözlere bir bak. Bende sence kandırılacak göz var mı?
Hah.
İnşallah dedem Huriye teyzeye gitmeyeceğim diye tutturmaz. Bir tek onu müsait bulduk.
İnşallah. Öyle de bir şey var, doğru.
Huriye mi? Aa, ben pek severim Huriye'yi.
Sen pasaklı dediğin Huriye'yi çok seversin öyle mi dede?
Sensin pasaklı. Huriye teyzen hakkında böyle konuşamazsın.
Allah Allah. <clears throat> Tamam işte kızım. Unutmuş işte sevmediğini. Tamam hatırlatma.
Ay ne iyi oldu. Epeydir Huriye'yi görmüyorduk.
Evet.
Dedeciğim, bugün Bahattin'i size tahsis ediyorum. Huriye teyzeyi o bırakacak, oradan da o alacak.
Bu mu?
Ha.
Evet dedeciğim.
Peki siz ne yapacaksınız?
Bizim biraz işlerimiz var babaanne.
Hı.
Ha.
Tamam, siz işlerinizi görün. Biz size ayak bağı olmayalım.
O zaman akşam Nurettin amcalarda görüşürüz.
Görüşeceğiz, görüşeceğiz tabii görüşeceğiz.
Hadi bakalım o zaman biz gidelim. Dedeciğim, ha? Buyursunlar. Neneciğim. Dik.
Şş, sakın. Sakın gözünden ayırma. Tamam mı? Şimdi gözünden ayırma. Ulan yürü.
Oh be, en önemli meseleyi çözdük. Ben gideyim çantamı alayım da alışverişe gidelim bir an önce.
Hadi o zaman hazırsak çıkalım.
Ee, ben de odadan çantamı alayım.
Tamam.
Benim de bir işim var. O zaman ben de çıkayım onu halledeyim.
Tamam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.